Arkadaşlar. Yeni cesur hesap. Bilenler biliyor zaten. on on beş günde, on beş günde yapılan hesaplar bunlar. Hesaplarda hiçbir şekilde ban olayı yoktur arkadaşlar. Ban olayı yaşanmamıştır.
Now I'm teaching the game a veteran better than anybody I'm ready.
Bu hesapları
Looking in my hand and it's steady. I'm trending,
on beş yirmi günde bir çıkartabiliyorum bir tane.
My name out now, yeah, they hear me.
O da ilk isteyen
The sound, I'm hitting the ground running.
arkadaşa veriyorum. Arkadaşlar isteklerinizi Instagram üzerinden belirtiniz.
I ain't bluffing.
YouTube'dan da tabii ki yazabilirsiniz. Ama öncelik Instagram üzerinden bana ulaşanların oluyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu hesapta gördüğünüz gibi yeni gelen oyuncularımız da var. Dediğim gibi hesap çok daha yeni, yaklaşık altı yüz global gücünde. Hesapla arkadaşlar ne yaptın abi derseniz onu da anlatayım.
You already know. Get the fuck out of my face now. Yeah, you got it.
Arkadaşlar hesapla
Chase now, leave me on my own. I got a chance to break now. Here I fucking go. Take control of fate now. I control my flow, and I know that I'll be great. How putting on a show.
şöyle şeylere bakalım. Nerede kalmışız? <clears throat> dokuz biri oynuyormuşum burada. dokuz birde bırakmışım. Son üç sayfası kalmış. dokuz biri bitirmedim. Birinci şeyi. dokuza kadar yapmışım. Daha sonra Ares'ten bir tur attım arkadaşlar. Nekropol'ü fullledim. Ayrıca Nekropol'ü fullerken de Karina görevlerinin tümünü yaptım. Ölümsüzler hariç. Çünkü ölümsüzler yapılamıyor. Dediğim gibi hesap cesur hesap arkadaşlar. Hemen şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi cesura taşıdım hesabı. Hesap arkadaşlar herkesin bütçesine uygun olarak veriyorum zaten hesapları, biliyorsunuz. Hesap dört yüz T L. Almak isteyen Instagram üzerinden bana ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hadi eyvallah.
Till you found up, fight until you make it, yo. Don't think it.